Merhabalar, ismim Abdullah Akıncı. Antalya Döşemealtı Ilıcaköy Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Burası kırsal bir kesim, soğuk bir köy. Evimizi ısıtamıyorduk.
Bulunduğu bölgede doğalgaz olmadığı için ısınma ihtiyacını karşılayamıyordu. Bunun da en kolay yolu, çevreci yolu ısı pompasıydı.
Isı pompaları elektrik enerjisiyle havadan aldığı ısıyı eve aktarır ve doğalgaza ihtiyaç duyulmadan düşük maliyetle yüksek verim sağlar.
Fortes Mühendisliği duydum. Fortes Mühendisliğe başvurdum. Bir günde geldiler, evimi kontrol ettiler. Hoşuma gitti. Ödeme sistemleri olsun, malzemenin kalitesi olsun. Daha sonra anlaşma yaptık. Geldiler, bir günde kurulum yaptılar.
Uzman ekibimiz keşif ve proje aşamalarını tamamladıktan sonra müşterimizin ihtiyacına en uygun ısı pompası sistemini monte etti.
Hisense ısı pompası kurulumunu yaptık. 16 kW cihaz taktık.
Artık düşük enerji tüketimiyle yüksek verimli bir ısıtma sistemine sahip oldu.
Şu anda cihazımız çalışıyor aktif bir şekilde. Müşterimize hayırlı olması dileğiyle.
Hem ekonomik hem de çevreci bir çözüm sunduğumuz için oldukça memnun. Biz de Fortes Mühendislik olarak bir müşterimizin daha konforuna katkı sağlamanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Fortes Mühendislik ve ekibine, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan, bilgi veren Mustafa Kemal Bey'e çok teşekkür ederim.
Eğer siz de doğalgazın olmadığı bölgelerde enerji tasarruflu ve verimli bir ısınma çözümü arıyorsanız Fortes Mühendislik olarak her zaman yanınızdayız. Daha fazla bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Tabii ki de Fortes.